Yaklaşık bir iki ay önce gelen yoğun istekler üzerine koçluk dışında bir sistem daha bizim için oluşturabilir misiniz? Bizim için özel, bize özel ama aynı zamanda daha hesaplı olacak bir program bize gönderebilir misiniz istekleri üzerine bundan bir buçuk iki ay önce Kabataş Akademi olarak Y K S yaz paketlerini oluşturmuştuk. Bu paketlerden çok güzel tepkiler aldık. Çok fazla kişiye ulaşma imkanımız oldu. Çok fazla kişiye program hazırlama imkanımız oldu ve çok fazla kişiyi tanıma imkanımız oldu. Söylemiş olduğum gibi gelen tepkiler de hep olumlu olduğu yönündeydi. Kişiye özel kısmı olsun, onun dışında gerek hazırladığımız süre tabloları olsun, birazdan bahsedeceğim konu sıralamaları olsun. Gerçekten beğenilen bir çalışma oldu bizim için. Ve bu çalışmayı yaptıktan sonra bu çalışma bizim için yaz süreci adına yapılabilecek bir program kapsamındaydı. Bu şöyle bir soru sorular gelmeye başladı. Yani ilerleyen süreç içinde program hazırlamayı düşünüyor musunuz? Tüm seneyi kapsayacak ve bize aslında tüm sene boyunca rehber olabilecek paketler de hazırlamayı düşünebiliyor musunuz diye bir sürü soru aldık aslında biz bu süreç içerisinde. Ve şimdi şunu söyleyebilirim. Yaz için oluşturduğumuz paketlerde T Y T on bir konuları yer alıyordu. Hatta T Y T konularının bazıları yer almıyordu bazı paketlerde. Ama şu anda senin için hem T Y T hem on bir hem on iki konularının yer aldığı, bütün konuların yer aldığı kısaca paketlerimizi oluşturduk ve şu anda hazırlar. Aynı zamanda bir müjdem daha var. Yaz için oluşturduğumuz paketler sadece M F'ler içindi. Şu anda T M arkadaşlarımızdan gelen yoğun istekler üzerine gerçekten çok fazla sordular bunu. T M'ler içinde T M'den derece girmiş arkadaşlarımızla birlikte çalışıp T M paketlerini de hazırladık. Şu anda onları da sana sunacağız. Ve aynı zamanda çok özel bir dilci ile daha görüşüyorum. Onunla beraber dilci paketlerini de şu anda hazırladık ve aynı zamanda bunları da senin hizmetine sunacağız. Aynı zamanda bize güvenip ilk başta yaz paketlerini alan kişilere de sonda bir sürprizim var. Onu da sonda açıklayacağım videonun. Şimdi sana sunacağımız bu paketlerin içeriklerine değinmek istiyorum kısaca. Şimdi şöyle, öncelikle karıştırılan bir nokta var. Bunu açıklık getirmek istiyorum. Sen şu anda hazırlamış olduğumuz Y K S paketlerini aldığın andan itibaren senenin sonuna kadar kullanabilirsin. Yani içerisindeki, özellikle birazdan bahsedeceğim komple Y K S paketinde hem T Y T hem on bir hem de on iki konuları mevcut. Yani senin senenin başından senenin sonuna kadar götürecek ve sana sene içerisinde tamamen rehberlik oluşturacak bir paketten bahsediyorum şu anda. Tek seferlik alıyorsun ve senenin sonuna kadar kullanabiliyorsun. Her ay alman gereken veya dönem dönem alman gereken bir şey değil yani. Aynı zamanda paketlerimizin içeriğinden bahsetmeden önce şunu söyleyeyim. Bu paketlerin teslimini beş Ekim'den itibaren yapmaya başlayacağız. Ve öncesinde bir ön sipariş indirimi yapmayı planladık gene. Bu hafta içerisinde aslında bu paketlerimiz ekstra indirimi olacak senin için. O yüzden şu anda bu paketlerimizi alıp ilerleyen süreçte beş Ekim'den sonra sana teslim etmemizi bekleyebilirsin. Şimdi paketlerimizin çeşitlerini ve açıklamalarını yapmaya başlayalım. Şimdi içeriğinden bahsedecek olursam bu paketin içerisinde şunlar bulunuyor. Birincisi, durumuna göre ne kadar çalışmalısın? Okulda gidiyorsan ne yapmalısın? Dershaneyle gidiyorsan ne yapmalısın? Konularda geriysen ne yapmalısın? Bildiğin konular varsa ne yapmalısın? Kitap okunmalı mı? Bildiğin konularla bilmediğin konuların dengesini nasıl yapacaksın? Geometri üzerinden özellikle nasıl gitmek gerekir gibi bütün Y K S sürecinde aklına gelebilecek bütün soruların aslında cevabının detaylı bir şekilde açıklandığı paragraflar yer alıyor. Bunun dışında senin sene boyunca ilerlemeni tavsiye ettiğimiz konu sıralamaları yer alıyor. Bunu birazcık daha açmak istiyorum. Tüm sınav için geçerli, ilerleyebileceğin en mantıklı sıralamayı biz aslında bu paketleri oluştururken yapmaya çalıştık. Şimdi bu konuda çok fazla kafada karışıklık oluyor. Yani Çünkü içeriğine tam anlamıyla hakim olmadığın için tüm konuların bazı noktalarda sıkıntı yaşayabiliyorsun. Yani işte şu konuyu baş, başta mı çalışayım, şu konuyu mu başta çalışayım, şunu sonra mı çalışayım falan filan sıkıntılar olabiliyor. Ancak biz senin için bizzat her konuyu birer birer içeriklerine bakarak inceledik ve birbirleriyle bağlantı noktalarını bağlayacak şekilde oluşturduk. Özellikle T Y T ve A Y T'nin birleştiği komple Y K S paketimizde bunu uyguladık. Örnek vermem gerekirse T Y T'de biliyorsun karışımlar konusu var. Bu karışımlar konusunda karışım mantığını, bir karışımın içerisindeki oranlama mantığını öğrendikten sonra A Y T konusu olan sıvı çözeltilere geçiyoruz mesela. Bir diğer örneğim gene kimyadan atom ve periyodik cetvel öğrendikten sonra T Y T konusunu, sonrasında seni A Y T'de modern atom teorisine geçiyoruz. Böylece sen bir konuyu öğrendikten sonra diğeriyle bağlantı noktası olan bir şeyi arasına çok fazla vakit koyup diğer konuya geçiyorken diğerini unutmuyorsun. Aynı şekilde mesela fizikte T Y T elektrik öğrendikten sonra sonrasında A Y T elektriği ekliyoruz ki T Y T elektrikte öğrendiğin şeyleri hemen üzerine katıp A Y T'ye başlayabilirsin. Normalde normal bir fiyatta T Y T elektrikten sonra A Y T'de kuvvetli hareket başlar mesela. Biz o yüzden bu bağlantı noktalarını kurup aslında senin daha verimli bir şekilde konuyu öğrenebilmen adına konu sıralamalarını böyle oluşturduk. Çoğu kişi ya bilmediği bir sıradan gidiyor ya T Y T ile A Y T'yi nasıl birleştireceğim bilemiyor ya dokuz on on bir öyle gideyim diyor. Yani böylece konuları öğrenme sırasının verimi kaçıyor aslında. Bu konuda aslında nasıl ilerleyeceğini bilmeyenler için çok iyi bir rehber olacağını düşünüyoruz bu konu ilerleme sıralamalarının. Paketlerin içerisinde bir şey daha var. Konu süre tabloları. Seviyene uygun olarak oluşturulmuş. Yani ileri seviyeysen, tekrar yapmak istiyorsan, orta düzeysen veya sıfırdan başlıyorsan o konuya ne kadar çalışman gerektiğiyle alakalı oluşturduğumuz tablolardan bahsediyorum. Bu tabloya neden önem veriyorum ben aslında? Şundan dolayı. Genelde konulara başlanıyor ama ya çok hızlı bitiriliyor konu, temel noktalarına hakim olunmadan o konunun, yani içeriğine tam anlamıyla bakılmadan ve bu yüzden pratik eksikliği oluyor. Ya da çok yavaş bitiriliyor. Bir konu iki üç haftaya dört beş haftaya yayılıyor. Biz aslında şu anda kaynak kitaplara bakarak, o konuyla alakalı çözülmesi gereken ortalama soru bankasına bakarak, konu anlatım videolarındaki e, videoların uzunluğuna bakarak, ortalama kaç soru çözmen gerektiğini düşünerek, konunun zorluk seviyesini hesaba katarak ve aynı zamanda ÖSYM'nin sınavlarındaki çıkma oranına bakarak aslında senin için şu anda ortalama bir konu çalışma süresi oluşturduk seviyene uygun olarak. Yani başlangıçta olan bir insan ortalama iki kaynak çözse bu konu için, A konusu için, konunun seviyesine göre, konunun çeşidine göre de değişir dediğim gibi bu. A konusu için şu kadar kaynak çözse, şu kadar video izlese ve şu videoların uzunlukları bu kadar. Bu kadar videoyu bu kadar sürede izlese, şuradan anlaması için şu kadar not tutsa diye diye biz aslında böyle seviyene uygun olabilecek soru şablonları oluşturduk. Aynı zamanda bu durum konudan konuya değişiklik gösterebildiği için her konu için bu hesaplamaları ayrı ayrı yaptık ve aslında uzun uğraşlar sonucunda bu tabloları oluşturduk şu anda. Özellikle hangi konuda ne kadar çalışmalıyım, nasıl ilerlemeliyim konusunda kafanda soru işaretleri olursa çok işine yarayacak tablolar olduğunu düşünüyorum gerçekten. Paketimizde aynı zamanda bunlardan başka olarak da kaynak, kanal ve deneme analizlerinin bulunduğu uzun yazılar da bulunuyor. Biliyorsun sen biliyorsun videosunu çekmiştim bunun kaynaklarla alakalı. Ancak bu paketlerde o videolardan farklı olarak neler bulunuyor? Şöyle söyleyeyim. Birincisi, orada yazan kaynakların çok daha detaylı açıklamaları bulunuyor. Yani hani orada sözlü olarak söylediğim şeylerin aslında çok daha detaylı ve uzun paragraflar halinde oluşturmuş yazıları bulunuyor birincisi. İkincisi de orada sana söylemiş olduğum kaynakların üzerine birkaç tane daha kaynak ekleme fırsatımız oldu yeni incelediğimiz. Üçüncüsü de kaynak ve kanal analizlerinin yanında aynı zamanda deneme analizi de yaptık. Uzun uğraşlar sonucunda oluşturduğumuz her denemenin seviyeye göre gene de- derecelendirildiği bir deneme analizi de yaptık aslında. Böylece sen o yaptığımız kaynak, kanal ve Deneme analizlerinden hem kendi seviyene uygun olan kaynağın hangisinin olduğunu bulabileceksin hem de bu kaynakla alakalı detaylı açıklamalara da sahip olacaksın. Gerçekten uzun uğraşlar sonucunda hazırlandığını söyleyebilirim. Hatta şunu söyleyebilirim. Her bir kaynak için neredeyse yarım saat harcandı. Örnek sorularına bakıldı. Çöz, çözülmeye çalıştık, çözmeye çalıştık hatta biz bu soruları. Zorluk seviyesini tespit etmeye çalıştık. Yani gerçekten uzun uğraşlar sonucunda oluştuğunu söyleyebilirim. Ve bu paketin içerisinde son olarak da senden aldığımız, sana atacağımız formdan aldığımız verilere göre sana özel olarak oluşturacağımız hafta içerisinde derslerin dağıtıldığı ve derslerin saatlendirildiği bir şema olacak. Tabii ki süreç içerisinde farklı şeylerle karşılaşabiliyorsun ancak genel anlamıyla sana atacağımız bu, sana özel olarak atacağımız bu şablon üzerinden de aslında bazı şeylerin ufak yerlerini oynatarak kendini gayet özel ve gerçekten kullanabileceğin, kullanılabilir bir şablon oluşturabileceğine inanıyoruz aslında. Evet, söylemiş olduğum gibi bu ve bunlardan daha da fazlası Y K S paketlerimizin içerisinde olacak. Geçen seferki paketleri anlatırken anlatmıştım. Analiz paketinden bir daha bahsetmek istiyorum. Bu paketin yanında, yani Y K S paketlerinin yanında bir analiz paketimiz daha hala senin hizmetinde. Analiz paketiyle alakalı detaylarıyla alakalı videoyu şuradan bir yerden izleyebilirsin. Ben çok kısa bahsedecek olursam senin sene içerisindeki gelişmenin çok rahat bir şekilde kayıt altına alabileceğin, yani tek seferlik aldıktan sonra bütün seneyi kaydedebileceğin. Yani bu konuda gerçekten iddialıyım. Çünkü gerçekten bir sürü set görüyorum bu konuda. Yani A dört kağıdına yer alıyor, otuz gün yer alıyor. Yazıyorsun sonra bitiyor A dört kağıdının işi. Veya işte bir tane A dört parçası oluyor. Sil sil yeniden yapman gerekiyor. Analiz paketinde böyle bir şey yok. Tamamen dijital bir paket ve sen bu paket sayesinde oraya ortalama kaç saat çalıştığını, ortalama kaç soru çözdüğünü, on tane denemenin merceğinde kaç tane hangi konudan en fazla yanlış yaptığını, hangi kaynaktan hangi soruları çözdüğünü, hangi kaynakların bittiğini, o gün toplamda kaç saat çalıştığını, bunları senin için hesaplayan verilerin bulunduğu bir paketi aslında deneyeceksin. Gerçekten iddialıyım bu konuda. Yani seneye birisi sana sorduğunda sen nasıl başardın diye sorduğunda al bak böyle başardın diye gösterebileceğin, içerisinde seninle alakalı bütün bilgilerin bulunabileceği ve rahatlıkla girebileceğin, senin için bu verileri rahatlıkça hesaplayacak bir paketten bahsediyorum. Dediğim gibi daha detaylı bilgisi için şuradan da izleyebilirsin. Evet, paketlerin içeriğindeki şeyler bunlar. Peki bu paketleri biz nasıl ayırdık? Şimdi birkaç tane sınıflandırma yaptık diğer paketlerden farklı olarak. Aslında herkese hitap edebilecek paketler oluşturduk. Birinci paketimiz video içerisinde de söylediğim gibi komple Y K S paketi. Bu paketin içerisinde hem T Y T hem de A Y T konuları yer alıyor ve bunların birlikte harmanlanmış bir sıralaması yer alıyor senin için. Bir diğer paketimiz sadece kendini T Y T anlamında uzmanlaştırmak isteyen ve T Y T anlamında ilerlemek isteyen, yani e, atıyorum okulu veya dershanesi on bir ve on iki zaten hallediyordur veya on birdir şu anda T Y T'yi tekrar etmek istiyordur. Yani böyle diyenler için oluşturulmuş sadece T Y T konularını içeren bir T Y T paketi. Aynı zamanda şu anda kısa sürede T Y T'yi bitirmek isteyenler için de hızlandırılmış T Y T paketimiz var. Yani ikisinin arasındaki fark şu. Normal T Y T paketinde genel anlamıyla T Y T konularını nasıl ilerlemen gerektiği ile alakalı bir şematizasyon yapılıyor ama hızlandırılmış T Y T paketi, yani hızlandırma özelliğini eklediğin zaman T Y T paketini senin için aslında bu yazdığımız konuları kısa bir sürede bitirecek bir şekilde programına yerleştiriyoruz senin için. Bir diğer paket türümüz A Y T paketi. Söylemiş olduğum gibi atıyorum T Y T konularında dershanesi veya okulu gidiyordur veya özel ders hocasıyla gidiyordur. A Y T konularında sadece böyle bir şeye ihtiyacı vardır. Yani T Y T'den kalan vakti kendi başına A Y T yapmak istiyordur. O zaman A Y T paketini temin edebilirsin. Aynı zamanda yazın bizden T Y T paketi olmuş olan kişiler de A Y T paketini alarak bir sonraki pakete de geçebilirler rahatlıkla mesela. Bir diğer paketimiz T Y T artı on bir paketi. Atıyorum on ikinci sınıfta sadece okula gidiyorsundur. Okulunda on iki işliyordur senin.
Sen o T Y T ile on biri de halletmek istiyorsundur onun yanında okul on iki işliyorken. Veya işte on birinci sınıfsındır. O T Y T ile on biri nasıl götüreceğin konusunda soru işaretleri vardır kafanda. Böyle diyenler de T Y T artı on bir paketini alabilirler. Aynı zamanda ara sınıflar için, yani dokuz, on, on birinci sınıflar için de ayrı ayrı sadece dokuzun müfredatı, sadece onun müfredatı, sadece on birin müfredatının bulunduğu paketlerimiz de mevcut. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi tüm bu paketlerin şu anda T M versiyonları da mevcut. Aynı zamanda sadece Y D T paket denilen bir şey de oluşturduk biz. Dediğim gibi özel bir dilciyle şu anda çalışıyoruz aynı zamanda bu konuda. Onunla beraber senin yani tüm konulardan biliyorsun dil birazcık daha farklı bir alan, yani daha çok pratik yapman gereken ve e, soru tipleri üzerinden daha çok ilerlemen gereken, soru tiplerinin sabit olduğu, senin soru tiplerine göre çalışmalar yapman gereken bir alan. O yüzden şu anda ona özel olarak da bir Y D T paketi de oluşturduk. Aynı zamanda T Y T ile ben Y D T'yi beraber götürmek istiyorum diyenler için de bir T Y T artı Y D T paketi de oluşturduk. Yani komple dil paketi diyebiliriz buna. Son paketimizde daha demin de bahsetmiş olduğum gibi analiz paketi. Tüm bu paketleri alıyorken üzerine bir de analiz paketi aldığın zaman analiz paketi daha indirimli oluyor senin için. Onu da söylemiş olayım. Genel anlamıyla paketlerimizin türleri de bunlar. Aşağıdan bu paketlerle alakalı daha detaylı bilgi de alabilirsin aynı zamanda. Son olarak bu paketlerle alakalı kafaya takılan birkaç tane daha noktadan bahsetmek istiyorum. Birincisi, bu paketlerin koçluktan farkı ne? Bu soruyu çok alıyoruz biz. Aslına bakarsan koçluktan farkı şu. Koçlukta biliyorsun belirli bir takip süreci var. Düzenli görüşmeler oluyor ve düzenli bir takip oluyor. Bu paketlerde böyle bir şey yok. Bu paketler tek seferlik alınıyor ve senin aslında sene boyunca bu paketlerden kendi başına yararlanarak devam etmeni sağlıyorlar. Eğer düzenli takipin olduğu, düzenli görüşmelerin olduğu bir sistem istiyorsan koçluk sistemlerimizi inceleyebilirsin. Kapataş akademi nokta com'dan aşağıda gene bulabilirsin. Aynı zamanda şöyle bir müjdemiz de var. Biz bu paketleri beş Ekim'den itibaren sana teslim etmeye başlayacağız aslında. Ve o yüzden şu anda geçen seferkinde yaptığımız gibi ön sipariş indirimi yapıyoruz şu anda. beş Ekim'e kadar bu paketlerde yüksek oranda bir indirim olacak. beş Ekim'den sonra da sana bu paketleri sana teslim etmeye başlayacağız dediğim gibi. Eski alanlarla alakalı bir şey söyleyeceğimi söylemiştim başında. Şunu onu da söyleyeyim. Eski alanlara da bize öncesinde tercih ettikleri için, bize güvendikleri için bu yeni paketlerimizde özel, daha da özel bir indirim yapacağız. Özellikle T Y T ve A Y T paketlerimizi öncesinde tercih edenlere de şunu söyleyebilirim. Almış olduğun paketlerin üzerine şu anda bazı T Y T konuları eklendi. Bütün on iki konuları daha eklendi. Birkaç tane daha ekstradan ihtiyacın olabilecek soruya cevap verildi ve deneme önerileri eklendi. Aynı zamanda senin bize olan güveninden dolayı da e, sana bu paketleri daha da indirimli sunmayı planlıyoruz. Önceki Y K S paketlerimizden faydalanan herkesin mail kutusunu kontrol etmesini tavsiye ediyorum. Çok fazla kişiye mail atacağımız için belki spam'e de düşebilir. Onu da arada belirtmiş olayım. Son olarak da bu paketlerle ilgili anlamadığım başka bir nokta varsa, ben şunu anlamadım, alıyorken atıyorum bir konuda tereddüt ediyorsan veya bir konuyla alakalı açıklığa kavuşturulmasını istiyorsan destek hattımızdan kabataşpaket et gmail nokta com'dan bize ulaşabilirsin. Destek hattımızda bütün Y K S süreci boyunca aslında senin için açık olacak. Genel anlamıyla benim söylemek istediğim şeyler bunlar. Eğer kafanda kalan başka bir nokta varsa aşağıya bırakabilirsin veya bana yazabilirsin. Şimdi kendine iyi bak, selamlar.